Ağırlık kaldırma kapasitenizi halter çalışarak artırırsınız. Ama ya sorumluluğunuzu nasıl artırırsınız? İşte vahiy onun içindir. Sorumluluğunu sana hatırlatmak içindir. Belini ikiye bükmüştü Allah Resulü'nün ve desteğe ihtiyacı vardı. Haysiyet cellatlarına karşı onurunun korunmasına ihtiyacı vardı. Önce yok sayacaksın. Suskunluğa mahkum edeceksin. Yani medeni cenazeye çevireceksin. Böyle istediler Mekkeliler. Mekke'nin kendilerini İbrahim'in dininden zanneden, biz İbrahim'in çocuklarıyız, torunlarıyız diye afra tafra yapan ama putlarını da alıp Kabe'ye gelen çocukları öyle yaptılar. Önce suskunluğa mahkum ettiler. O sökmedi. Sonra ne yaptılar? Sonra alay ettiler. Dalga geçtiler. O da sökmedi. O da vazgeçirmedi. Abdullah oğlu Muhammed'i Resulullah Muhammed olmaktan o da vazgeçirmedi. Üçüncüsü ne yaptılar? Sonra, sonra başladılar saldırıya, küfre, iftiraya. Mecnun dediler, meczup dediler ve neler dediler. Sapık dediler. Atalarımızın dininden döndü dediler. Ondan sonra ne yaptılar? Beşincisi, bizzat varlığına saldırdılar. Varlığını yok etmek için saldırdılar. Suikaste kadar vardırdılar işi. Gördüğünüz gibi durmadılar. Hep saldırdılar. Haysiyet cellatlarına karşı onurunu korumaya ihtiyaç vardı. Allah bu garantiyi verdi ona. Onurunu koruyacağız.